22 Haziran'da Oğlak Burcu'nda 1 derecede 7 dakikada, yani ikinci derecenin içinde bir dolunay yaşayacağız. 28 derece yaklaşık sonra bir sonraki ayın dolunayı da Oğlak Burcu'nda. Birileri önemli bir şeymiş gibi anlatırsa geçiniz. Daha önemlisi, birileri, bazı astrologlar bu dolunayın birinci evle 7. ev aksında etki ettiğini yazabilirler. Onlar astrolog değil. Bununla ilgili detaylı bir videom var. Gökyüzünün Tavrı YouTube kanalında Olmaz Öyle Saçma Astroloji videosunu izlerseniz ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Özellikle sayacağım burçların ilk derecelerinde Jüpiter'i olanlar kişisel haritalarında. Hangi burçlar? Başak, Akrep, Balık ve Boğa. İyi etkiler alacak. Fakat Dolunay'ın genel görünümünde, gökyüzünün genel görünümünde 3 tane ağır gezegen Satürn, Jüpiter ve Uranüs de kötü açı alıyor. Yani birileri kötü etkilenecek.